Kalemlerin e, aşağı yukarı çoğunlukla her tarafı yandı sayılır yani. Yandı yani. Burası işte şeyler olunca, bizim evler sığmayınca yerlerine vatandaşların mağdur olmasın diye devletimiz burayı aldı. Kendi TOKİ tarafından buraya binalar yapıldı yani. Çok hızlı bir şekilde yapıldı. Bilhassa benim köyüm süper hızlı bir şekilde yapıldı yani. Dört ayda yükseldi bu şekilde yani. Ha, bir yılda tamamlanacağını söylediler aşağı yukarı. Cumhurbaşkanımız da aşağı yukarı kimseye mağdur etmeyeceğiz ama bu bir aşama alır. Ama şimdi umduğumuzdan çok fazla oldu yani. Kısa sürede dört ay içinde bu tamamlandı yani. Şeker Bayramı'na Cumhurbaşkanımız gelip teslim edeceğini duyuyoruz yani. İnşallah teslim ederler, gelir, teslim eder yani.
Yangında en büyük zararı Kalemler Mahallesi görmüştü. Burada da evlerin inşaatı birbiri ardına yükseliyor. Eksik olan kapı ve pencereleri de tamamlandıktan sonra Ramazan Bayramı'nda yangın mağdurlarına teslim edilerek çifte bayram yaşanması bekleniyor. Burası Ramazan Bayramı'nda teslim edilecek konutlardan biri. İç sıva tamamlanmış, kapı ve pencerelerde ise yangına dayanıklı birinci sınıf malzeme kullanılmış. Kapı ve pencereleri tamamlandıktan sonra işte burası Ramazan Bayramı'nda teslim edilerek yangın mağdurlarından birine çifte bayram yaşatacak.
yirmi te-, yirmi sekiz Temmuz'da evlerimiz e, kullanılmaz hale geldi. Yıkıldı. E, Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından e, TOKİ'ye şey verilerek e, evlerimiz şu anda yapılmış, e, yapılmaktadır. İnşaatlarda bayağı bir sona gelindi. Yaklaşık bir ay içinde teslim olacak inşaatlar var diye söylüyorlar. Bayrama teslim olacaklarını söylüyorlar. Tam köylü evleri.
Bizimkiler hiç korkmuyor. Traktörümüz de yandı, aletlerimiz de, hiçbir şeyimiz. Bizim bir canımız çıktı. Adamla bir canım. Benim de kulaklarım yandı. Ben kendimi ambulansla hastanede buldum. Evet, sağ olun. Allah razı olsun herkesten. Herkes yardımcı oldu. Evimiz de yapıldı. Yerine motorumuz da geldi. Kafamızda sağ şimdilik hamdolsun. Yaşayacağız. İnşallah evimize de tez zamanda bayramda katarlar. Orucumuzu tuttuğumuzla iyi mutluluk bir bayram yaşarız.
Bayramdan önce teslim olacağını söylüyorlar ama gayrı e, orasını bilemeyiz. Çok güzel beğendik. Evleri teslim ederlerse çifte bayram olur.
Mikserle bir arkadaş, biraz önce bir vatandaş geldi ve yangını söndürmek isterken aslında kablolara takıldı. Bir tehlike atlattı buradaki vatandaşlar da diyebiliriz. Şu anda alev devam ediyor, yangın devam ediyor.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sayın Cumhurbaşkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geçmiş olsun. O kurtardı değil mi? Abi. Bütün buradaki konutları bitireceğiz.
Başkanımız ateşin, ateşin içinde kaldım.
Merak etmeyin, hemen traktör vesaire bunların şimdi tespitlerini yapıp bunların hepsini gidereceğiz.